Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Yaratan Rabbimiz, yaşatan Rabbimiz, sayısız nimetlerin içerisinde İslam'la, imanla, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmakla, Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmakla bizi şereflendiren Rabbimiz, iman etmeyi nasip ettiği gibi imanla yaşayıp imanla ölebilmeyi de lütfeylesin. İki cihan serveri Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ehli beytine, ezvacına, ashabına binler salat ve selam olsun. Rabbimiz yolunu yol bilerek yürüyebilmeyi, ahlakıyla ahlaklanabilmeyi, her halimizle ona benzeyebilmeyi, onun gibi güzel bir kul, güzel bir insan, güzel bir Müslüman, bir mümin olup onunla mahşerde ve cennette hemcivar olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Çok kıymetli kardeşlerim, son programımızda, geçen hafta arz ettiğimiz, sunduğumuz programda Tebareke diyebildiğimiz Mülk Suresinin ilk beş ayet-i kerimesini kısaca anlamını arz etmeye çalışmış idik. Bu yapmış olduğumuz tefsir sohbetlerimiz, programlarımız bir ilmi tefsir dersi değil elbette. Böyle kelimelerin tahliline girdiğimiz, nüzul sebepleri üzerinde ayrıntısıyla durduğumuz efendim e, ilmi tefsir dersleri değil. Daha çok Kur'an-ı Kerim hakkında, bir muhtevası hakkında bir fikir, bir kanaat, bir bilgi sahibi olabilmek niyetiyle, amacıyla kitabımızın bize ne söylediği konusunda bir fikir sahibi olabilmek için hiç olmazsa e, okuduğumuz ayet-i kerimelerin kısaca anlamlarını arz edip geçiyoruz. Daha geniş araştırma yapmak isteyen dostlarımız, kardeşlerimiz e, daha muhtevalı tefsir kitaplarını okuyabilir, karşılaştırmalı okumalar yapabilir. Böylelikle okunan e, ayetlerin daha geniş yorumlarını e, öğrenmiş olabilirler. Biz e, Kur'an'ın gölgesinde bir sohbet yapmakla iktifa ediyoruz. Öyle yapmaya inşallah devam edeceğiz.
Şimdi Bakara, e, affedersiniz, Mülk Suresinin e, altıncı ayet-i kerimesiyle devam ediyoruz. Rabbimiz yukarıda semadan, semanın, e, dünya semasının yıldızlarla süslenmesinden e, bahsettikten sonra bütün bu güzellikleri görmeyip de nankörlüğe, inkar etmeye devam edenler için şöyle buyuruyor. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ cehennem ve bi'sel masir. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. Ne kötü dönüştür bu. Ne kötü varış yeridir bu, diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır ve ne kadar kötü bir varış yeri, ne kadar kötü bir dönüş yeri, ne kadar kötü bir karargahtır burası. Şimdi kıymetli kardeşlerim, belki yeteri kadar farkında değiliz. Hani şairin dediği gibi ol mahiler ki derya işreler, deryanın kıymetini bilmiyorlar. Hakikaten balığın suyun içinde olduğu sürece suyun kıymetini bilmediği gibi bizim havayı teneffüs edebildiğimiz, solunum yapabildiğimiz sürece efendim e, havanın kıymetini bilmediğimiz gibi, nasıl ki Allah korusun, Cenab-ı Hak bütün hastalarımızın yardımcısı olsun, hayırlı şifalar ihsan eylesin. Solunumumuzda bir problem olup da yoğun bakım ünitesinde ancak destekle, cihazlarla, makinalarla, oksijen tüpleriyle efendim zor teneffüs etmeye başladığımızda havanın kıymetini, nefes almanın, solunumun kıymetini anladığımız gibi e, imanımızın kıymetini yeteri kadar bilmediğimiz ya da kadar ya da bildiğimizi yeteri kadar hissettirmediğimiz oluyor sanki. Allah'ın Celle Celaluhu bize çok e, nimeti var. Bize çok lütfu var, ihsanı var, ikramı var. Yani bize vermiş olduğu bedenimiz, malımız, mülkümüz, eşimiz, çocuklarımız, dünyanın bize müsahhar kılınması, emrimize verilmesi, her türlü nimetin ayağımızın altına serilmesi tabir caizse, e, gören gözümüz, konuşan dilimiz, e, tutan elimiz, yürüyen ayağımız, nimetler, nimetler, nimetler ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız buyuruyor ya Rabbimiz Celle Celaluhu. Çok nimetleri var. Ama bu nimetlerin en kıymetlisi, en vazgeçilmezi, hakikaten paha biçilmez, değeri takdir edilemez olan hangisidir desek, İşte derya içinde deryanın kıymetini bilmeyen balıklar, solunum yapıp da havanın kıymetini bilmeyen insanlar gibi bunların içerisinde kıymetini yeteri kadar takdir edemediğimiz en büyük nimet iman nimetidir. Rabbimizden niyaz edelim, birbirimize dua edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bir an bile bu iman nimetinden mahrum bırakmasın. İmanla, hayatımızın her anında kalbimizi dolduran imanla, mutmain kılan zikirle yaşayıp bir mümin olarak eşhedü en la ilahe illallah, ben şahitlik, ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah, yani Allah'tan başka yaratan, yaşatan, yöneten, rızık veren, ibadete layık bir varlık yok şeklinde Muhammedur Resulullah, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın onun mesajlarını, emir ve yasaklarını insanlara ileten bir elçi olduğunu söyleye söyleye Rabbimiz imanla, teslimiyetle huzuruna varabilmeyi nasip eylesin. Bakın şimdi niye bunları ifade ettim? وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ cehennem. Çünkü iman etmeden gidenler için, kafir olanlar için cehennem azabı vardır. Ne kadar kötü varış yeridir orası. Ve bi'sel masir. Ne kadar kötü bir varış yeridir. Kıymetli kardeşlerim, hani çok tekrar ediyorum belki programlarda ama daha fazla tekrar etmek gerektiğine de inanıyorum doğrusu. Bakın, hayatın tekrarı yok. Dönüşü yok. Pişmanlığı yok. Biraz sonra okuyacağım ayet-i kerimeleri size. Pişmanlığın faydası yok. Bana bir fırsat daha verir misin ya Rabbi demenin bir karşılığı yok. Yani ne kadar üzgün olursa olsun, ne kadar pişman olursa olsun, ne kadar ah vah, feryad-ı figan ederse etsin insan, bunun bir anlamı yok. Geçiyor. Eğer insan imanla yaşayıp imanla ölemezse, Cenab-ı Hak muhafaza buyursun hepimizi, bunu telafi etmenin bir imkanı yok. Onun için en kıymetlimiz, en kıymetli sermayemiz, hiç vazgeçemeyeceğimiz, vazgeçmeyi aklımızdan bile geçiremeyeceğimiz en kıymetli değerimiz imanımızdır. Cenab-ı Hak'tan niyazımız, imanımıza zarar verecek sözlerden, davranışlardan, düşüncelerden Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi kafirlere cehennem azabı vardır, ne kadar kötü varış yeridir buyurduktan sonra İzâ ulqû fîhâ semi'û leha şehîkan ve hiye tefûr. Oraya atıldıklarında, yani kafir olanlar, inançsız olanlar cehenneme atıldıklarında onu kaynarken, onun kaynarken çıkarmış olduğu uğultuyu işitirler. Kaynarken çıkarmış olduğu böyle dehşetli yanan ateşin çıkarmış olduğu uğultudan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Şehîk, böyle bir gürültüden, bir uğultudan da, gürültüden daha çok uğultu, bir uğultu çıkardığından ve hiye tefur, ve oranın da cehennemin de böyle fokur fokur tabir caizse kaynadığından bahsediyor. Rabbim muhafaza buyursun. Tabi yani bunu konuşunca insan yeteri kadar dehşetini hissedemiyor, idrak edemiyor belki. Ama şimdi de artık soba kullanmıyoruz evlerde. Ama işte biz köyümüzde, evimizde sobaya odun atmak için sobanın kapağını açınca o dışarıya vuran alev ve elimiz azıcık yaklaşınca aklımız başımızdan giderdi. Hepinizin başına gelmiş olabilir. Azıcık yaklaşınca ya da bir kaza ile elimiz değince aklımız başımızdan giderdi. Bu işin şakası yok kıymetli kardeşlerim. Yani biraz yanar çıkarız. Efendim ne olacak canım? Sonsuz azap değil ya. Sanki bir şey olmaz. Biraz ceza. Bunlar biraz ceza çekeriz. Biraz yanarız. Birkaç gün kalırız cehennemde. Ondan sonra gideriz cennete gibi yaklaşımlar asla aklı başında, imanı kalbinde olan bir Müslümanın yaklaşımı olamaz kıymetli kardeşlerim. Bu işin şakası yok. Allah korusun. Allah cehennem azabının her türlüsünden hepimizi korusun kıymetli kardeşlerim. Şimdi öyle ki diyor, e, atıldıklarında oraya onun kaynarken çıkarmış olduğu uğultuyu işitecekler. E, tekâdü temeyyezu minel gayz. Yani o yanan ateş, o cehennem ateşi neredeyse öfkeden çatlayacak yani. Neredeyse öfkesinden çatlayacak. Tekâdu temeyyezu minel gayz. Öyle öfkelenmiş ki, öyle böyle öfkesinden ağzından köpükler çıkan, gözleri tabir caizse ateş saçan bir insan, onun yanında ne ki? Böyle alevli yanan, ses çıkararak, uğultu çıkararak yanan bir ateş neredeyse öfkesinden çatlayacak gibi. Küllema ulqiye fiha fevcun, oraya her bir grup atılınca, efendim cehennemin bu öfkesinden çatlayacak gibi yanan, korkunç ateşle, alevle yanan cehenneme, cehennemlik olanlar, inkar etmiş olarak Rabbinin huzuruna çıkmış olanlar cehenneme atılınca sâlehum hazenetuhâ, cehennemin bekçisi melekler onlara soracak.
Cehennemin bekçisi olan melekler bunlar cehenneme atılırken soracak. Elem ye'tikum nezir. Size bir uyarıcı gelmemiş miydi? Size bir uyarıcı gelmemiş miydi? Yani şimdi cehenneme niye gidiyorsunuz? Hani cehenneme düşüyorsunuz ya. Niye cehenneme düşüyorsunuz? Siz Allah'ın varlığına, birliğine, onun sizi kulluk için yarattığına, dünyanın ahirete kıyasla birkaç saatten ibaret olduğuna, geçici olduğuna, öldükten sonra tekrar dirileceğinize, yaptıklarınızın ve yapmanız gerekirken yapmadıklarınızın hesabını vereceğinize dair bunları hatırlatan bir uyarıcı gelmedi mi? Yani bunları size söyleyen kimse olmadı mı? Soracak kıymetli kardeşlerim, bize de soracak. Duymadınız mı hiç? Yani özellikle ezan okunan bir ülkede yaşayan, okunmayanlar başka sorumlulukları var elbette. Bir ülkede yaşayan bir insanın ben İslam'ı duymadım, ben Allah'ın adını hiç duymadım, ben Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan haberdar olmadım diye mazeret beyan etmesi nasıl kabul görebilir bilemiyorum ki. Her gün kulağına çok açıktan ya da inceden ince gelen Allahu Ekber'i merak etmez mi insan? Allah en büyüktür. Allah en yücedir. Allah'ın emri, Allah'ın söylediği, Allah'ın yasakladığı her şeyden ve herkesten daha büyüktür. Ondan başka ilah yoktur. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür. Haydi gelin duaya, namaza, kulluk etmeye. Haydi gelin namazla kurtuluşa. Gelirseniz salata, erersiniz felaha. Namaza gelirseniz kurtuluşa erersiniz. Haydi bunu hiç duymadınız mı? Elem ye'tiküm nezir. Size bir uyarıcı gelmedi mi? Bir şekilde. Yani şimdi günümüzde dünyanın en uzak köşelerinde meydana gelen hadiseleri bile efendim iletişim vasıtaları e, marifetiyle, e, sosyal medyadan, televizyondan, gazetelerden e, ve benzeri haberleşme araçlarıyla duyuyoruz. Şimdi burada insan duymadım nasıl diyecek kıymetli kardeşlerim, özellikle günümüzde. Elem ye'tikum nezir. Size bir uyarıcı gelmedi mi? Galu şöyle diyecek cehennemlik olanlar, inkar etmiş olarak Rablerinin huzuruna çıkanlar diyecekler ki bela, bilakis kad caena nezirun, bize uyarıcı geldi, fekezzebna, biz yalanladık. Bize uyarıcı geldi ama biz yalanladık. Fekezzebna ve kulna ma nezzelallahu min şey. Biz dedik ki Allah hiçbir şey indirmedi.
Onlar bize anlattılar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye söylediler, anlattılar, davet ettiler, konuştular, yazdılar, gösterdiler. Pek çok şey oldu mesela. Biz onlara dedik ki yani ma nezzelallahu min şey. Allah hiçbir şey indirmedi dedik. Yalan söylüyorsunuz. Eskilerin masalları bunlar. Çağ dışı bunlar. Kafaları çalışmıyor bunların. Dünyanın lezzetinden istifade etmeyi bilmiyorlar. Yaşamaktan anlamıyorlar. Yaşamayı bilmiyor bunlar. Yiyelim, içelim, eğlenelim, kam alalım dünyadan dediği gibi bunlar dünyadan lezzet bile almayı beceremiyorlar. Zavallılar bunlar dedik. Hiç itibar etmedik. Onların bize söylediklerine, onların bize getirdiklerine itibar etmedik. Dedik ki in entum illa fi dalalin kebir. Siz büyük bir yanlış, büyük bir sapkınlık içindesiniz. Sapık gericilersiniz siz. Kafası örümcek bağlamış adamlarsınız. Siz hiçbir şeyden anlamayan, dünyadan anlamayan kimselersiniz dedik onlara. Benzer şeyler söylenebilir. Siz büyük bir yanılgı içindesiniz. Yanlış, yanlış düşünüyorsunuz, yanlış konuşuyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz gibi efendim onlara yaklaştık ve onların söylediklerini dinlemedik. Sonra ne mi oluyor kıymetli kardeşlerim? Sonra bir itiraf geliyor. Sonra bir itiraf geliyor ama itirafın faydasının olmayacağı bir zamanda geliyor. Sonra bir pişmanlık geliyor ama pişmanlığın asla fayda vermeyeceği bir zamanda geliyor. Diyorlar ki ve kâlû lev künnâ nesma'u ev nâqil mâ künnâ fî ashâbis sa'îr. Ya biz dinleseydik, kulak verseydik, düşünseydik, aklımızı kullansaydık, aklımızı kullansaydık ifadeye dikkat eder misiniz? Biz keşke düşünseydik, keşke kulak verseydik. Eğer biz düşünseydik, eğer biz kulak verseydik ne olacaktı? Şimdi ma kunna fi ashabis sa'ir, şu alevli cehennemin içerisinde bulunanların arasında olmazdık. Şu alevli ateşin içerisinde olanlarla beraber olmazdık. Alevli ateşin içerisine girenlerle biz de alevli ateşe girmezdik. Azıcık aklımızı kullansaydık, azıcık bize söylenenleri dinleseydik, yönelseydik, itibar etseydik, biz bugün bu alevli ateşin içerisinde olmazdık diyecekler.
Fayda verecek mi? Gelecek e, programımızda Allah nasip ederse ben size pişmanlığın fayda vermeyeceği halleri e, Kur'an-ı Kerim'in birkaç suresinden arz etmeye çalışacağım inşallah. Yani insan pişman olur da hani pişmanlığı bugün pişman olsa fayda verir kendisine, toparlar kendisini. Pişman olmak demek aslında tövbe etmek demektir yani. Pişman olur, yaptığı hatayı bırakır, terk eder, bir daha yapmama konusunda kararlı bir şekilde söz verir. Efendim geleceğe dair kendisini düzeltmeye yönelik kararlar alır ve ondan sonra o şekilde devam eder. Allah da Celle Celaluhu tövbe edenlerin tövbesini kabul edeceğini buyuruyor ayet-i kerimede. Tevvabur Rahim diyor. E, kendi zatından bahsederken Allah tövbeleri çok kabul edendir. Allah çok merhametli olandır. Kim ve men tabe, kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder buyuruyor. Mesela daha birkaç ders e, önce, birkaç program önce okuduğumuz e, Furkan suresinin sonundaki ayet-i kerimelerde. Bunu arz edeceğim inşallah. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Şimdi günahlarını itiraf etmiş oluyorlar. İt itiraf ettiler. فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. O alevli ateşin içerisinde bulunanlar rahmetten mahrum olurlar. Artık kendilerine yazık etmiş kimselerdir. Rahmete ulaşmaları mümkün, yani söz konusu değil. Mümkün derken Allah için imkansız olan bir şey yoktur. Ama Allah Celle Celaluhu kafir olarak, müşrik olarak ölenlerin rahmetine nail olmayacağını defalarca, defalarca ifade buyuruyor. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalik limen yeşâ. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında dilediğini bağışlayabilir Cenab-ı Hak. Ama kendisine ortak koşulmasını, inkar edilmesini, inkar edilmesini Allah asla bağışlamayacağını ifade buyuruyor. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Bazen böyle garip garip sesler duyuyoruz etrafta. Allah inançsız olanlara, e, iman etmeyenlere azaptan bahsetmiyor diyorlar. O kadar çok bahsediyor ki nasıl, ne, hangi kitabı okuyorlar insan merak ediyor. Bak burada başka yere gitmeye gerek yok. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ cehennem. Kafir olanlar için, Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır. Ne kadar kötü bir varış yeridir orası buyuruyor ve sonra da onların yaşayacakları pişmanlıkları anlatıyor Rabbimiz. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden niyazımız, Rabbimiz pişmanlığın fayda vereceği bugün de Pişman olmamız gerekenlerden pişman olabilmeyi nasip eylesin. Kendimize e, e, fayda verecek, dünyamızda ve özellikle de ahiretimizde fayda verecek işleri yapabilmeyi Rabbim Celle Celaluhu hepimize nasip eylesin. Söylenen hak ve hakikati dinleyip, anlayıp, akledip, düşünüp gereğiyle yaşayabilmeyi nasip eylesin ki yarın bu pişman olanlardan, ahu vah feryad-ı figan edenlerden olmayalım. Rabbim her birimize razı ve memnun olduğu bir hayatı yaşamayı nasip eylesin. Cennetini, cemalini lütfetsin. Onun selamı, rahmet ve bereketi